Yenişehir Ovası'nın bereketli toprakları ulaşım projelerinin adeta birleştiği bir nokta haline geliyor Bursa'mız, Yenişehir. Gördüğünüz gibi şurada hızlı trenin hattının çalışmalarını görüyorsunuz viyadüklerle. Zemin sağlamlaştırma işlemini yine görüyorsunuz. Yenişehir'le Osmaneli arasındaki tünellerimiz devam ediyor. on üç kilometre bildiğiniz gibi tünelimiz var. Bu tünellerde sona yaklaştık. Bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde on üç kilometre tünelin on kilometresini bitirdik. Çalışmalar son derece hızlı gidiyor. Şu an bulunduğumuz lokasyonda tam Bursa Yenişehir Havalimanı'nın içerisindeyiz. Bulunduğumuz noktada Bursa Yenişehir Havalimanı'mızda bir istasyonu var hızlı trenin. Bu şu anlama geliyor. Yıllardır Bursa Havalimanı'nın Bursa'ya uzak olduğu yolunda bir takım tartışmalar vardı. Bu istasyonla Bursa şehir merkezi havalimanımıza on beş dakika mesafeye e, iniyor. Gerçekten yoğun bir çalışma var ve biz iki bin yirmi dört yılı içerisinde hızlı trenle ilgili çalışmamızı bitireceğiz. Kıymetli hemşerilerimizi, Bursalıları hızlı trenin gittiği her yere hızlı, güvenli ve konforlu bir şekilde ulaşmalarını sağlayacak adımı atmış olacağız. iki bin yirmi dört yılı içerisinde deneme sürüşlerini kıymetli hemşerilerimiz görecek. yüz kilometrelik Osmaneli-Bursa arasındaki etabı Bursa'dan yüz kilometre daha Bandırma Liman'a Karacabey üzerinden uzatarak iki yüz kilometrelik bir hatta kavuşturuyoruz. Finans problemi olmayan, hızlı ilerleyen bir süreç. Biz de halkımız adına, hemşerilerimiz adına sahada sürecin nasıl gittiği konusunda incelemelerimizi yapıyoruz. Evet, burada hummalı bir çalışma var. Şurada gördüğünüz gibi Bursa Yenişehir Havalimanımız. Evet, ulaşılabilir bir şehir olma noktasında yoğun gayretlerimiz var. Bursa'nın hava yoluyla ulaşılabilir bir şehir olması noktasında da yoğun bir gündemimiz var. Bildiğiniz gibi Covid sürecinde ara vermiştik uçuşlarımıza. Mecburen bütün dünya havayolu işletmeciliğinde sıkıntılar yaşadığı günlerde bir yıl gibi bir süre ara vermiştik. Ve bu uçuşlara geçtiğimiz yıl Trabzon, Erzurum ve Muş uçuşlarıyla devam ediyorduk. Bir güzel bir gelişme daha oldu. Bir hafta sonra iki Ocak'ta Diyarbakır seferlerini başlatıyoruz. Hemşerilerimizin yoğun ilgisi oldu seferlerin artarak devam etmesine. İnşallah inanıyoruz ki başta Gaziantep olmak üzere Türkiye'nin birçok şehrine Bursa Havalimanımızdan ulaşım gerçekleşecek. Biz buna inanıyoruz. Yine bir güzel gelişme de şartlarda yaşandı ve Bahreyn uçuşlarına da inşallah Ocak ayından itibaren başlıyoruz. Yine Umman, Maskat uçuşları, tarifeli uçuşlar bu noktada yaz döneminde başlıyor. Haftada üç karşılıklı tarifeli uçuş gerçekleştireceğiz. Bunun Bursa turizmine çok önemli katkıları var. İnşallah sadece Arap ülkeleri değil, başta Balkan ülkeleri olmak üzere Bulgaristan Filibe ile ilgili bir gündemimiz var. Bursa Filibe uçuşları üzerinde karşılıklı bir gündemimiz var. E, neden Makedonya Üsküp uçuşları veya Kosova Priştine uçuşları Bursa'dan gerçekleşmesin? Çünkü Balkan göçmenlerinin çok yoğun yaşadığı bir şehir burası. Bu noktada yoğun bir gündemimiz var. Bursa Havalimanı iki bin yirmi dört yılından itibaren Bursa'ya daha yakın oluyor ve hızlı trenin havaalanına ilk istasyon verdiği havalimanı Bursa Havalimanı oluyor. Tabii ki metro demiyoruz, hızlı trenden bahsediyoruz. Biz bu hızlı treni banliyö hatları olarak da kullanacağımız için Karacabey ile Yenişehir arasında şehrin perspektifini, vizyonunu açan, genişleten bir yatırım olduğunu da söylemek durumundayız. Covid sürecine rağmen Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim hızlı trenle ilgili sürecimize vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bursa'nın gerçekten tek kalemde Cumhuriyet tarihi boyunca aldığı en önemli yatırım oluyor. Bununla birlikte yük taşımacılığında da Bursa'nın ihracat ürünlerini, avlu maliyetlerini düşürecek şekilde limanlara taşıyan bir raylı sisteme kavuşmuş oluyoruz. Bursa için son derece stratejik, son derece önemli bir girişim. Ben buradan Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet'in yetkililerine de çok teşekkür etmek istiyorum. Bu noktadaki gündemimize destek verdikleri için ve tabii ki kıymetli hemşerilerimize her şeye rağmen Bursa'nın ulaşılabilir bir kent olması noktasında Bursa Havalimanımıza vermiş oldukları destekten dolayı çok mutlu olduğumuzu ve bu noktada onların belirlediği bu gündem çerçevesinde sürecimizi daha ileriye götürmek için bir çaba içerisinde olduğumuzu ben bir kez daha altını çiziyorum. Zaman zaman Bursa Havalimanı'nın uzak olduğu, işte İstanbul Havalimanları'nın Bursa'ya yakın olduğu gibi bir gündem var. Bu kıyaslamalara hiç gerek yok. İstanbul Havalimanları da elbette bizim çıkış noktalarımız. Otobandan sonra Osman Gazi Köprüsü'nden sonra İstanbul'a yaklaştık. Ama şurası unutulmamalı ki İstanbul, yani on beş milyonluk İstanbul şehri de Bursa'ya yaklaşmıştır. Ve İstanbul Havalimanları'nın en yakın ve doğru alternatifi Bursa Havalimanı'dır. Bu noktadaki gündeme katkı koyan bütün hemşerilerimize, Bursa Havalimanı'nın daha iyi noktaya gelmesi için bizi yüreklendiren tüm hemşerilerimize, halkımıza ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir vizyonu var. Türkiye yüzyılı diye. İşte bu Türkiye yüzyılı, buna biz inanıyoruz. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedefleri milletimizin hedefleri ve Türkiye yüzyılına en büyük katkıyı sağlayacak şehirlerin başında da Bursa geliyor. Ekonomisiyle, istihdamıyla, ihracatıyla, tarımsal potansiyeliyle ve turizm potansiyeliyle inşallah Bursa Türkiye yüzyılına en büyük katkıyı sağlayacak şehirlerin başında geliyor. Kadim başkenti olan Bursa'mızın Gelecekte çok daha iyi günlere kavuşacağını ve halkımızın desteğiyle, bize verdiği yürekle daha güzel günlere hep birlikte kavuşacağımıza yürekten inanıyorum. Ve bütün Bursalı hemşerilerime Bursa Havalimanı'ndan, hızlı trenin devam eden inşaatından, şantiyesinden selam ediyorum. Durmak yok, yola devam.